Dostlar, ibofesyonel Fitness kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben dünyanın en karizmatik adamı İbofesör ve bu konu tartışmaya falan açık değil kardeşim. Bugün sizlerle birlikte tekrardan gündemde olan bir gönderi üzerine yorum videosu, reaksiyon videosu çekeceğiz. Bu gönderiyi birçoğunuz görmüşsünüzdür. Gerek Instagram'da gerek YouTube'da, hatta <laughs> Twitter'da bile bayağı bir gündeme geldi. Yine bir vücut geliştirmeci kardeşimiz çıkıyor, bir fotoğrafını çekiyor ve bunu paylaşıyor. Tabi durur mu? Durmaz. Bir yazı koyup insanların ilgisini çekmeye çalışacak. Bunu da nasıl yapıyor? elli kiloluk dövüşçülere sallıyor. Tabi bu yazıyı gördükten sonra birçoğunuzun aklına şu gelmiştir. Savaş Kaan olayı gelmiştir. Hepiniz hatırlıyorsunuzdur zaten. Savaş da aynı şeyi yapmıştı. Çıkmıştı işte ben yüz yirmi kiloyum işte elli kiloluk adamdan da dövüşçüden de dayak yemem kardeşim. Tokatlarım elli kiloluk dövüşçüleri tarzı şeyler söylemişti. İşin sonunda ne oldu? Kaan tarafından çok güzel bir dayak yedi kardeşim. Ve bu olaydan sonra insanlar, takipçiler şunu söylediler. Artık vücut geliştirmeciler böyle şeyler yapmazlar. Bu kardeşim çıkıp böyle bir gönderi paylaşana kadar. Oğlum siz akıllanmadınız mı lan? Daha geçen gün Savaş işte elli kiloluk gitti şeyden dayak yedi. Kaan'dan dayak yedi. Üstüne bir de Kaan'ı ünlü etti anasını satayım. Siz hala akıllanmadınız mı, böyle şeyleri paylaşmaya devam ediyorsunuz? Yok bisepsim, yok vücudum, yok işte kaslarım, elli kiloluk dövüşçüyü tokatlarım söyleyip duruyorsunuz. En son sizin de başınıza aynı şey gelecek. Siz de dayak yiyeceksiniz tarzı eleştirilerle ortalık karışmış kardeşim. Tabii birçok brom da bana bu konuyu gönderip İbofesör bir de senin yorumunu istiyoruz demişler. Bu konu üzerine de bir video çekmezsek ayıp olurdu kardeşim. Şimdi konuya şöyle girelim. Bu kardeşimiz elli kiloluk dövüşçüleri gerçekten dövebilir mi? E, tabii ki dövemez dostlar. Çünkü burada şöyle bir şey var. Kas kütlesiyle dövüş kabiliyeti arasında çok büyük bir fark var kardeşim. Bunlar iki tane parametre olarak düşünün. İki tane farklı ibre olarak düşünün, tamam mı? Bu ibrelerden bir tanesini maksimum seviyeye çıkarırsın ama diğerini minimum seviyede tutarsın. Sen hayvan gibi kas yaparsın, inanılmaz vücut yaparsın, inanılmaz güç yaparsın. Ama dövüş kabiliyetin sıfırdadır. Hiçbir bilgi birikimin yoktur, hiçbir deneyimin yoktur dövüşle ilgili. Sahip olduğun o gücü, o kas kütlesini kullanamazsın kardeşim. Yani o gücü, o kas kütlesini kullanabilmek için tek bir olasılığın var. Hani adamı tutarsın, adam kucağına gelir, kendini bırakır senin kucağına. Sen de sıkarsın, belki o zaman gücünü kullanabilirsin. Ama dövüşmeyi bilen hiçbir dövüşçü gelip kendini böyle senin kucağına <laughs> bırakmaz. E böyle bırakmayacağı için dövüş yeteneğini kullandığı zaman sen kas kütleni dövüş kabiliyeti olarak kullanmayı bilmediğin için elli kiloluk adamdan da çok rahat dayak yersin ki Savaş Kaan olayında hepimiz gördük. Savaş hayvan gibi kas kütlesine sahipti ama Kaan Kazgan'ın dövüş becerisi Savaş'ınkinin kat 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 üzerinde olduğu için çok rahat dövebildi. Ama şunu da belirtmek lazım. Savaş Cebeci işte ben dövüşmeyi çok iyi biliyorum, inanılmaz dövüşebilirim tarzı şeyler söylüyordu. Hiçbir şey bilmiyormuş. Bunu da belirtmek lazım. Kas kütlesi var ama hiçbir dövüş becerisi yok. O yüzden kas kütleni maksimum seviyeye çıkarıp dövüş becerin sıfırdayken çıkıp böyle elli kiloluk adamlara sallamayacaksın. Şimdi bu fotoğrafı paylaşan kardeşimizin kim olduğunu bilmiyorum. Dövüş becerisi var mı yok mu onu da bilmiyorum ama Eğer dövüş becerisi yoksa, daha önce bir dövüş sporuyla ciddi anlamda uğraşmamışsa bu söylemler kendisinin başını savaş gibi belaya sokabilir kardeşim. O yüzden dikkat etmesi gerekiyor. Ha, dövüş becerisi varsa, daha önce dövüş bilgisi varsa vesaire, o zaman çıkıp böyle şeyler söylemesi bir sıkıntı yapmaz. Sonuçta sözünün arkasında durabilecek bilgi birikimi, işte dövüş kabiliyeti varsa çıkıp bunu söylemiş, meydan okumuş. Meydan okumaya cevap veren dövüşçüler olursa çıkar ringde dövüş yaparlar kardeşim. Yani bu ibre olayında size şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir adamın kas kütlesi büyük diye bu adamın dövüş kabiliyetinin sıfır olduğunu düşünemezsiniz. Şöyle örnek vereyim. Şu an U F C'de de birçok dövüşçü, hatta bazı boksörler de vücut geliştirmeci gibi görünüyor. Örnek vereyim, Tom Aspinall, mesela Francis Ngannou gibi adamlar, hatta bazı diğer adamlar da var. Bu adamlar vücut geliştirmeciler kadar kaslı görünüyorlar ama bir dövüşçü gibi acayip beceriye sahipler, dövüş becerisine sahipler, hızlılar, işte kabiliyetleri var, refleksleri var falan derken bu adamları mesela hiç tanımıyor olun, sokakta görün kardeşim, adamlar yüz on kilo acayip kaslı, yüz kilo acayip kaslı. Dersin ki bunlar vücutçu, bunlar Foster, bunların kası Foster dersin ama bir caz yaparsın, kafanı götüne sokarlar kardeşim. Böyle elemanlar. Bunlar profesyonel dövüşçü ama değil mi? Hiç tanımıyorsan, dışarıdan baksan vücut geliştirmeci diyeceksin. Ama adamların dövüş kabiliyeti de var. Ve ağır sikletteki bir adama, düşük siklette bir adama hiç meydan okuyabileceğini düşünüyor musunuz? Yok kardeşim, boşuna siklet farkları yok. Ağır sikletteki hiç, hiçbir adamla düşük siklette, fazla düşük siklette bir adam dövüşemez. Dövüştüğü zaman haksız rekabet olur. Düşük sikletteki adam hayat tehlikesinde bulunur. Çünkü ağır sikletteki adamların yumrukları sadece yumruk değil, balyoz geliyor kardeşim. Çünkü kütle var ve kuvvet var. O yüzden adamın kas kütlesi var, bu Foster diyemezsiniz. Belki de dövüş bilgisi de vardır. O zaman taklaya gelirsiniz. Her önünüze gelen vücut geliştirmeciye caz yapmayın kardeşim. Ha, bunun bir de ters tarafı var tabii ki. Her zargana adamın da böyle dayak yiyeceğini, güçsüz, sıska, cılız, işte hiçbir şey yapamayacağını düşünmeyin. Sen yüz yirmi kilosundur, adamın yanına gidersin. Sen dövüşmeyi bilmiyorsun ama fazla. Adamın yanına gidersin, adam çıkar sana Rodtang çıkar. İşte Mayweather çıkar. Acayip, acayip bir şey çıkar. Dövüş becerisi çok yüksektir. elli kilo, kırk kilo adamdan dayak yersin kardeşim. O yüzden ne yapacaksınız? Her gördüğünüz zarganayı da tokatlayabileceğinizi düşünmeyeceksiniz. Bu parametrelere önem göstereceksiniz. Ve bu tarz videoları çok yapmamanız lazım. İşte vücudunuzu gösterip, bisepsinizi gösterip elli kilo zarganalar bana hiçbir şey yapamaz, isterse dövüşçü olsun, isterse dünya şampiyonu olsun gibi videolar çekmemeniz lazım. Kaan gibi, başka biri gibi birileri sana gelir meydan okur. Yine ya meydanı kabul etmezsin, yine geri vites yapmış olursun. Meydanı kabul edersin, bu sefer dayak yersin. Bunlara gerek yok. Veya sen elli kilo bir adamsın, işte dövüşmeyi bilen bir adamsın. Ama çıkıp vücut geliştirmecilerin alayına meydan okursan sonra bir tanesi yine çıkar. Bir tane arkadaş vardı, ismini unuttum.
Çıkıyor Doğan'dı sanırım. Doğan soyadını bilmiyorum ama vücut geliştirmeci eleman sonradan çıkıyor bütün dövüşçülere meydan okuyor kardeşim. Atakan Atakan mı dersin? Kaan Kazgan mı dersin? Kaan'ın abisi Murat Kazgan mı dersin? Alayına meydan okuyor ama adam vücut geliştirmeci olarak meydan okuyor. Diyor ki ben zaten vücut geliştirmeciydim. Dövüş becerim de var. Gelin kardeşim, madem ki vücut geliştirmecilerin böyle kaslı adamların hiçbir şey yapamayacağını düşünüyorsunuz. Ben kaslı bir adamım, vücut geliştirme yapıyorum. Gelin beni dövün diyor. Gidiyor alayını indiriyor kardeşim. Bütün dövüşçüleri tokatlıyor. Böyle bir adam çıkar, kas kütlesi var işte, dövüş becerisi de var. Böyle bir adam çıkar, size meydan okur bu sefer. Meydanı kabul etmezsiniz. Geri vites yaparsınız. Kaan Kazgan gibi mesela. Kaan çıktı vücut geliştirmeci şeye, savaşa meydan okudu, dövdü. E diğer bir vücut geliştirmeci çıktı bu sefer, Doğan. Çıktı dedi ki tamam gel ben de vücut geliştirmeciyim, gel beni de döv. Hatta sen değil senin abin gelsin. Gitti Atakan'a meydan okudu. Alayına meydan okuyor. Diyor ki gelin kardeşim. Kimse adamın dövüş teklifini kabul etmiyor kardeşim. O yüzden dikkatli olacaksınız. Bu konularda öyle atıp tutmayacaksınız sosyal medyada. Çünkü boşu boşuna üzerinize tamam ilgi çekiyorsun, beğeni işte yorum alıyorsun eyvallah ama nefret de alıyorsun. Ve elinde sonunda bir yerde sizi kıstırırlar. O kadar atıp tutuyorsun, o kadar video paylaşıyorsun. Gel hadi. Savaşa bu oldu. Söyledi ben işte böyleyim, elli kiloluk adamlardan dayak yemem, isterse dünya şampiyonu olsun. Konuştu, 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 konuştu. Elinde sonunda ne oldu kardeşim? Bunu kanıtlamak zorunda kaldı ve kanıtlayamadı. Ne hale geldiğini gördünüz. Siz de öyle çıkıp ben vücut yaptım, gideceğim işte elli kilolara döverim tarzı şeyler söylemeyin. Veya dövüşçü arkadaşlar. Sen işte ben elli kiloyum, altmış kiloyum, yetmiş kiloyum işte bütün vücutçuları döverim tarzı bir şey söylemeyin. Çünkü dediğim gibi Doğan gibi biri çıkar, adam vücut geliştirmecidir ama dövüşmeyi biliyordur. E gelir bacağı kırar mesela, anladın mı? O yüzden bunu yapmayacaksınız. Tamam git müsabakalara katıl, kendini kanıtla, herkes sana saygı duysun. Böyle ilgi çekersen ileride patlarsın kardeşim. Son olarak işin sosyal medya dışındaki versiyonuna da değinmek istiyorum. Sokaklardır işte gerçek hayattır. Bu tarz durumlarda böyle cazlar yaparsanız başınıza neler geleceğinden bahsedeyim. Ölürsünüz kardeşim. Direkt ölürsünüz. yüz yirmi kiloymuşsun, elli kiloymuşsun, dünya şampiyonu dövüşçüymüşsün, vücut geliştirme kralıymışsın, fark etmez kardeşim. Sokakta böyle çıkıp işte benim kasım var, sen zarganasın, ben seni tokatlarım veya işte böyle el ense şakalar veya dövüşçüsündür gelip böyle millete acayip yumruklar veya gereksiz cazlar, cuzlar bilmem neler yaparsan adam çıkarır kardeşim, üzerine boşaltır şarjörü. Anladın? Hani sosyal medyada ne olur? Laf atışırsın, sataşılırsın, işte geri vites yaparsın, bir şekilde kurtulursun. Ama sokakta mesela kardeşim dövüşmeyi biliyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Geliyorsun herkese caz yapıyorsun, ben seni döverim, ben seni bilmem ne yaparım vesaire konuşuyorsun. Çıkarır bir tanesi mesela seni böyle jülyen doğrar kardeşim. Veya işte birkaç tane delik açabilir vücuduna. Mermiyle veya işte başka bir şeyle, kesici bir aletle, anladın mı? O yüzden gerçek hayatta sakın, sakın kardeşim. Bak görürsün elli kilo bir adam görürsün. Açlıktan böyle iskelet olmuş. Ne dövüşmeyi biliyor, ne vücudu var, ne parası var. Ölü gibi bir adam, tamam mı? Gidersin caz yaparsın, adam çıkarır bir şeyler saplar yani. O yüzden böyle gelip sokakta hiç kimseye hiçbir şey yapmayacaksınız. Her zaman böyle saygılı olacaksınız. En Fakirine de saygılı olacaksın. En sıskasına da saygılı olacaksın. En şişmanına da saygılı olacaksın. Saygını her zaman koruyacaksın. Saygı duyarsan saygı görürsün kardeşim. Saygı kazanmanın en kolay yolu saygı duymaktır, saygı göstermektir. O yüzden benim vücudum var, yüz elli kiloyum veya işte ben dünya şampiyonu dövüşçüyüm. Hepinizi tokatlarım, bana biat edeceksiniz tarzı cazları sokakta yapmayacaksın. Mezarlar böyle adamlarla dolu veya cezaevindeki adamlar da böyle yapmaya çalışan adamlar kardeşim. Çöpçüsüne de saygı göstereceksin, C E O'suna da saygı göstereceksin, sporcusuna da saygı göstereceksin, dövüşçüsüne de saygı göstereceksin. Zaten gerçekten kafası çalışan dövüşçülere dikkat ederseniz sokakta asla dövüşmezler kardeşim. Şu olay şey de değil, işte lisansımı kaybedeceğim falan tarzı bir şey de değil. Öleceğiz oğlum, boş bok yolunu öleceğiz. Adam çıkarıp mermi patlatacak belki bize. Veya diyelim ki vurduk, o öldü. Cezaevine gideceğiz bu sefer. Ha, kendini savunman gereken yerler vardır. Yaparsın. Gerekeni yaparsın. Ama gidip millete caz cuz yapmayacaksın. Taklaya gelirsin. Tamam. Böyle güzel bir sonuca da bağlayalım. Her zaman saygı duymak en mantıklı olandır. Kendinizi savunmak durumunda kalmadıysanız, millet sizin onurunuzu, gururunuzu, işte paranızı vesaire bilmem neyinizi, namusunuzu riske atacak bir şey yapmıyorsa herhangi bir fiziksel durum yapmayın, herhangi bir caz bir şey yapmayın. Gereği yok kardeşim. Kimseye bir şey kanıtlamanıza gerek yok. Senin vücudun iyidir. Sporunu yaparak şovunu yap kardeşim. Sen dövüşmeyi biliyorsundur. Çık ringine, müsabakanda kazan kardeşim. Havanı bu şekilde at. Kimseye caz yapmayın. Kimseye gereksiz caz yapmayın. Hayatınızı hayatta kalarak yaşayın. Sağlıklı kalarak yaşayın. Birine saldırırsın, sana bir şey olur. Ailen seni evde bekliyor kardeşim. Neredesin sen? Topraktasın veya cezaevindesin. Gerek yok. Tamam. Allah'a emanetsiniz. Buna benzer daha fazla video görmek istiyorsanız videoyu beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. ibofesyonel Fitness kanalına abone oluyorsunuz. Beni destekliyorsunuz. Ve şunu da unutmuyorsunuz. Ben sizler için buradayım. Ve sizler, boom, seçilmiş kişilersiniz.